Fore kazık sistemi yakıt için geldi arkadaş sanırım. Arkadaşlar burası Kahramanmaraş Ebrar siteleri. Depremin acı yüzü. Şimdi üç aşama şeklinde göstermek istiyorum. Şu anda buraya sanırım şunun yeri, uzunluğu yirmi bir metre falan diyorlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi aşağı doğru. Yan tarafında bir sonraki şekli fore kazık sistemi bitirilmiş, üzerine bina yapımına başlanmış şekli burası. Şu anda bir kat katlayı dün sanırım döktüler. Şu da bitmiş şekli. Askerlik şubesinin tam karşı köşesi burası. Dün itibariyle betonunu dökmüşlerdi. En son katın saçağını da yaptılar bakın. Toplam zemin artı giriş artı beş altı kat diyebiliriz. Hızlı ilerliyor. Şuradaki işlem için yaklaşık bir yirmi gün uğraşıyorlar. Binayı yapmaları ise yaklaşık yine yirmi gün, yirmi beş gün, bir ay civarı sürüyor. Binanın şu hale gelmesiyle hızla geçen süre bir ay, temele uğraşılan süre bir ay sanırım arkadaşlar. Temel çok daha fazla zaman alıyormuş gibi buradan gözlemlediğimiz kadarıyla. Atılan demirlere baktığınızda bakın her yer demir. Üst katın daha saçakları, demirler düzenleniyor. Bütün her yer demir. Zaten şurada gördüğünüz gibi bütün her yer beton. Pencereler hariç her yer beton. Gördüğünüz gibi. Bugün on Mayıs iki bin yirmi dört. Ebrar sitelerinde son durum bu şekilde arkadaşlar.